1988 yılında Mardin, Kesra Kenco'da doğan sanatçı, Boğaziçi Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde eğitim alırken, okulun folklor kulübünde profesyonel anlamda müzik ile tanıştı. Burada 3 yıl boyunca şan ve armoni dersleri aldı. Geleneksel Kürt müziği üzerine alan araştırmaları yaptı ve derleme çalışmalarına katıldı. Cavit Mürtezaoğlu'ndan aldığı şan derslerinin yanı sıra Vedat Yıldırım ve Feryal Öney'den tavır ve vokal teknikleri öğrendi. Aynı süre zarfında Kürt edebiyatına yoğunlaştı ve Boğaziçi Edebiyat Kulübü'nde Kürtçe dergicilik faaliyetleri yaptı. Bu sırada İngilizceden Kürtçe'ye edebi çeviriler yapmaya başladı. Columbia Üniversitesi'nde kabul edildikten sonra, master eğitimini yapmaya hazırlanırken siyasi sebeplerden dolayı cezaevine girdi. Sanatçı Amerika'da karşılaştırmalı edebiyat okumak istiyordu. Orada Kürt edebiyatı ile Afrikalı-Amerikalı edebiyatını kıyaslayacaktı. Fakat cezaevine girdi ve kazandığı Fulbright bursunu kaybetti. Cezaevinde temel bir gitar çalma becerisi edindi ve besteler yapmaya başladı. Cezaevinden çıktıktan sonra uzun metraj sinema filmi Momen'in yapımcılığını yaptı ve filmin başrolünde oynadı. Sonra hapis cezası kesinleşti ve kaçak yollardan Almanya'ya gitti. Orada 2019 yılında Alan Civan ve Hüseyin Umaysiz ile birlikte Kürt tiyatrosu Bantetir'i kurdu. Grubun ilk oyunu Hüzünlü Kuşlar Kasrı Belçika'da bulunan Monty Kultur Factory'de premier yaptı. 2020 yılında ilk EP'si Stranen Neşuşti'yi çıkardı. 2021 yılında Hamburg Kültür Bakanlığı'nın verdiği sanatçı bursunu aldı ve böylece Almanya'da oyuncu ve şarkıcı olarak tanınmış oldu. Aynı sene Birds of Babylon isimli bir müzik duosu kurdu. Ardından grubun ilk single çalışması 3 dilli Kürtçe, İngilizce ve Almanca bir çalışma olan Boomerang Refugi yayınlandı. Sanatçı şimdiye kadar Almanya ve İsviçre'nin farklı kentlerinde konserler verdi. En son Birds of Babylon ile birlikte bir World Müzik Festivali olan Ruhr International'da yer aldı. Halen Hamburg'da yaşayan sanatçı bir Alman kurumu olan Klaus Simon Stiftung sanatçı bursu alıyor ve tiyatro, sinema ve müzik çalışmalarına devam ediyor.